Aile hayatı anlamında çok şanslı değildim. Babam kendisi çok varlıklı bir aileden geliyor. Pembe küçük bir masam vardı. Gece gündüz ders çalışırdım ve çok severdim onu. Bir gün annem dedi ki bugün evde bir kavga çıkacak ve ben o pembe masayı kıracağım. Dedim ki Begüm bu yolculukta yalnızsın. Ya bu aileyi terk edip kendine yeni bir hayat kuracaksın ya da babanın parasına güveneceksin. Güvendiğin için ona itaat edeceksin. Maliyeden, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sizi denetime geliyorlar. Sürekli şikayet ediliyorsunuz çünkü babanız sizin bu işi yapmanızı istemiyor. Bu yüzden edindiği tüm ticari bilgi ve zekasıyla sizi yok etmeye çalışıyor. Bir yer kuruyorsunuz, 4 katlı bina almış, içerisinde birçok öğrenciniz var. Yine gecenin bir yarısı akşam saat 9'da eğitim sırasında ağa babanız tabancayla binanızı basmış. O kocaman tokatı yediğim gün orayı terk ettiğim gündü. Cebimden paralarım, altımdaki arabam, kıyafetlerime kadar elimden alınmıştı. Dedim ki Begüm, hoş geldin özgürlüğüne. Biz bu ülkeyi önce kadınlarımızla kurtardık. Sizin kanınızda kaybetmişlik, isteksizlik olamaz. Siz o kanı taşımıyorsunuz. Sizin kanınızda mücadele var. Hayattan ne istediğini bilme var. Doğru, güzel insanlar yetiştirebilecek, güzel işler yapabilecek kocaman bir yürek var sizde. Bana güvenin. Ben bu yoldan geliyorum. Ben o kadar zorluğun içinde kötü davranışlara rağmen ne anne babama saygımda kusur ettim, ne topluma karşı hep iyi insan olmaya çalıştım. Ama ben gücümü hep bildim. Ve emin olun sizdeki güç bendekinden çok daha fazla. Bana güvenin. Yolunuzu çizin ve devam edin. Kütahya'da dünyaya geldim. Ticaretle uğraşan bir ailenin kızı olarak. Çok küçük yaşlarda iş hayatına girdim. 8-9 yaşlarımdayken yaz tatillerinde bir çiftliğimiz vardı. Sabah erken gider orada pancarlarla ilgilenirdim, buğdaylarla. Öğleden sonra benzin istasyonumuz vardı, giderdim, tuvalet temizliği yapardım, çay servisi yapardım. Çok çok uzun saatler, çok zor koşullarda çalışırdım ama bu çok küçük yaştan itibaren benim hayatımın bir parçası oldu çalışmak. Aile hayatı anlamında çok şanslı değildim. Birbiriyle iyi anlaşamayan, hatta hiç anlaşamayan bir anne babanın çocuğuydum. Babam kendisi çok varlıklı bir aileden geliyor. Bu yüzden bütün dünyanın kendi çevresinde dönmesini isterdi. Annem de babamın verdiği mutsuzluk ve kendince yaşama dair elde etmek istediklerini elde edememenin verdiği acıyla Üç kızına gerekli ilgiyi ve sevgiyi yeterince gösteremeyen bir anneydi. Eminim ki onların açısından bakarsanız da yaşadıkları bir takım travmalar vardı ve bu yüzden çocuklarına o ilgiyi, sevgiyi gösteremediklerini söyleyecekler. Ama ben ve ablalarımın hak ettiğimiz aile huzurunu yaşadığımıza inanmıyorum. Sosyal çevre benim en büyük kurtarıcım oldu ve çalışkan bir çocuk olmam. Çok küçük yaşlarımdan itibaren hep şunu dedim. Elinde imkan ne? Babanın bir işletmesi var, orada çalış. Elinde imkan ne? Güzel arkadaşların var, güzel sosyal çevren var. Ve iyi kalpli bir insansın. Bu yüzden yardımlaşma, çalışma benim hayatımın bir parçası oldu. Okulda akademik eğitimi de çok sevdim. Ders çalışmayı çok severdim. Oysa evimizde ders çalışılacak hiçbir ortam yoktu. Hatta hiç unutmuyorum, bir gün pembe küçük bir masam vardı. Gece gündüz ders çalışırdım ve çok severdim onu. Bir gün annem dedi ki bugün evde bir kavga çıkacak ve ben o pembe masayı kıracağım. Anne ne olur kırma, ben orada ders Hayır, biz babanla sorunlar yaşıyoruz ve benim babana kendimi ifade etmem için bunu yapmam gerekiyor dedi ve o kırılan pembe masa benim hayat yolumu çizmemde çok önemli bir etken oldu. Dedim ki Begüm, bu yolculukta yalnızsın. Ya bu aileyi terk edip kendine yeni bir hayat kuracaksın ya da babanın parasına güveneceksin. Güvendiğin için ona itaat edeceksin. Annenin iyi olması için ona itaat edeceksin ve kendi kişiliğini yok edeceksin. Bense o yaşta yapayalnız yoluma çıkıp elime çantamı aldım ve Eskişehir Anadolu Lisesi'ne giderek yatılı bir okul hayatıyla yalnız yolculuğuma başladım. O dönemki öğretmenlerime ve devletime binlerce kez şükürler ediyorum. Benim hayatımı devlet kurtardı diyorum. Üniversite çağına geldiğimde de Kütahya'ya geri döndüm. Babamla tekrar bir yol arkadaşlığına karar verdik ve onun şirketinde çalışmaya başladım. Bir esnaf, tüccar, araba bayilikleri var, benzin istasyonları işliyor. O tip bölgeler için bu çok önemlidir. Tam bir ağa duruşudur. Çevrelerinde sürekli abicim abicim diye dolaşanlar vardır. Bir de benim gibi inatçı kızlar vardır. Kendi öz bireyselliğini isteyen, başkasından gelen paraya tamahı olmayan. Baktım ki ben ve o farklı açılardan bakıyoruz ve onun bu aşırı otoriter, aşırı Osmanlı erkeği ve her şey benim istediğim gibi olacak, ben size ne istersem o kadarını veririm tarzı bana uymadı. Halk Bankası şube müdürüne gittim. O zamanlar tabii çok tanınan bir ailenin kızı olduğum için benimle alay ettiler. Sen işte bir ağanın kızısın, herhalde bununla kendine araba alacaksın dediler. Çünkü o arada da geri planda telefonlar geliyordu. Sakın yardımcı olmayın, işte güvenmeyin, size yalan söylüyor, sizi dolandırıyor gibi kötü cümlelerin altında kaldım. Sonra Ankara'ya atladım gittim ki 18 yaşındayım. Bir taraftan da üniversite öğrencisiyim. Babama itaat etmediğim için cebimde 5 kuruş para yok. Annem zaten diyor ki istersen git evlen. Zaten o tarihlerde travmatik bir şekilde Evimizden gönderildik. Yani babam orada yaşadığımız evde de yaşamamızı istemedi. Çünkü itaat edilmediğiniz zaman ister babanız olsun, ister eşiniz olsun size bir tokat atacak. Bu illaki elle atılan tokat değildir. Sizi sözel olarak şiddete maruz bırakır, size sürekli zarar vermeye çalışır. Ben de bunun üzerine Ankara'ya gittim. Begüm, iş kurmak zorundasın, çalışmak zorundasın. Diyorum ki iyi ki ideallerim vardı. O kocaman tokatı yediğim gün, orayı terk ettiğim gündü. Cebimden paralarım, altımdaki arabam, kıyafetlerime kadar elimden alınmıştı. Dedim ki Begüm, hoş geldin özgürlüğüne. Türkiye'nin 18 yaşında ilk kadın girişimci kredisini alan ilk kadını benim. Daha 18 yaşındayım. Bunların ben ideallerim, inançlarım, takdiri ilahinin bana yardımları ile olduğunu düşünüyorum. O krediyi alıyorsunuz, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir kurum açıyorsunuz ve her ay düzenli olarak maliyeden, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sizi denetime geliyorlar. Sürekli şikayet ediliyorsunuz çünkü babanız sizin bu işi yapmanızı istemiyor. Bu yüzden edindiği tüm ticari bilgi ve zekasıyla sizi yok etmeye çalışıyor. Ve siz iyi bir evlat olarak hala çok saygılı, hala sakin ve hala mesafeli ama iyi insan kalmaya devam ediyorsunuz. Bir yer kuruyorsunuz, 4 katlı bina almış, içerisinde birçok öğrenciniz var. Yine gecenin bir yarısı akşam saat 9'da eğitim sırasında ağa babanız tabancayla binanızı basmış. Ve bütün öğrencilere küfür kıyamet, yine onurumu yerle bir ediyor ve o gece çantamı, tasımı, toprağımı toplayıp İstanbul'a geliyorum. Aslında her şey küçüklükle başlıyor. Ben küçükken tarlalara gider çalışırdım. Bizim benzin istasyonunda her işi yapardım. Sanayilere giderdim. Bir süre sonra sizin alt beyniniz size yapacağınız işi belirliyor. Dedim ki evet, sırada mesleki eğitim. Neden? Çünkü ben sanayi kokusunu seviyorum. Aa, kaynakçılık. Ben Türkiye'nin ilk kadın kaynak ustasıyım. ODTÜ'den aldım belgemi. 3 ay boyunca gittim eğitimlerine. Baktım önce mesleki eğitim okulu açıyorum ama kimse dinlemiyor. Sarışın kadın, süslü kadın ne anlar diyor. Ben de tak üzerime kıyafetimi giydim, maskemi taktım, kaynağımı cırt çektim. Aa, bu da neymiş derken birden basın geldi. Basında patlama oldu. 10 seneye yakın yaptım ve yaklaşık 800 bin kişi benden mesleki eğitim aldı. Tanımadığım firma yoktur. O mavi yakalıların neredeyse tamamına dokundum. Mesleki eğitimde belli bir noktaya geldik. Artık birçok kişi eğitimini almıştı. Ve bende de biraz macera perestlik var. Yani tamam, para da kazandım, kendime göre mal da edindim. Ama ben bu dünyaya paranın bekçiliğini yapmaya gelmedim. Mal bekçiliği yapmaya gelmedim. Ben yaşamaya geldim. Bu yüzden şimdi sırada ne olmalı dedim. Tam da 30'lu yaşlarımın sonlarındayım artık, şu an 46 yaşındayım. O zamanlar 33-34 yaşlarındayım. Dedim evli değilim, çocuğum da yok. Açayım böyle bir okul, hem kendi ailemi yine kurayım.
Kendim sıcak aile ortamını hiçbir zaman bulamadığım için yanımda büyüyen çocuklarımıza o ortamı yaşatmak istedim. Tabii ki onlar kendi anne babalarının yanında o ortamı yaşıyorlar ama bir de okullarında yaşadıkları zaman işte o zaman bence hayata karşı çok daha güçlü, çok daha dokunaklı ve duygu ve ruh dolu olduklarını düşünüyorum. Bu yüzden bu okulun içerisinde de çok acım, çok gözyaşım, çok emeğim, çok özverim var. Ve sanırım çocukların yüzünün bu kadar gülmesi, insanların buraya girdiği zaman içini kocaman bir huzur kaplamasının sebebi de yaşadığım tüm bu deneyimler, acılar, arzular. Ve eğer ben bu yolu seçmeseydim, bu yeteneğimle, bu tecrübemle, bu özverimle herhangi bir alanda tüccarlık yapsaydım, alsat işi yapsaydım, sanayici olsaydım emin olun Türkiye'nin en zengin kadını, en zengin insanı olurdum. Kendimin yeteneklerini çok iyi biliyorum ama ben bu tarafı hep ittim, geriye bıraktım. Dedim ki Begüm önce duygusal boşluğunu tamamla ve ben o 10 yaşındaki küçük kızın duygusal boşluğunu bu yolla kapattığımı, tamamladığımı düşünüyorum. 6 senedir evliyim. 39 yaşında evlendim. Çocuk sahibi olalım dedik. Tüp bebek tedavisi üzerinden çocuk sahibi olabildik çünkü geç evlendim. Ancak 6 aylık hamileyken bebeğimde trizomi 13 gibi bir rahatsızlık çıktı. Sabah doktor dedi ki kötü habere hazır ol. Ben yine makyajımı yaptım. Yine kılığıma girdim. Çocuklarla bir tam günü geçirdim. O günkü fotoğraflarım ve videolarım zaten hayatımın ikinci büyük travmasıdır bence babamdan sonra. Yani çok büyük bir çöküştü. Akşamüstü de haberi aldık acil bebeğin kalbinin durdurulması gerektiğini. Ve hastaneye gittim. Cumartesi pazar normal doğumla bebeği kaybettim. Gömdüm bebeğimi. Pazartesi sabah 8. Yine işimin başındaydım ve bir daha çocuk sahibi olamayacağımın haberini alarak ve dedim ki sanırım bu işin cevabı Begüm sen bir evrensel annesin. Sen annenden babadan yana aldığın bu kadar büyük acıyı evlat sahibi olarak yok edemezsin. Tam tersine kötü bir anne baba olma korkusuyla o çocuğa mutsuzluk verebilirsin. Çok isteyen var franchise almayı, şube açmamı çok isteyen var farklı okullar. Hayır diyorum.
İstesem yaparım ama ben bu dünyaya çok para kazanmaya, çok mal edinmeye gelmedim. Ben aşık olduğum, beni travmatik çocukluğumdan kurtaran bu mesleğimle son nefesime kadar görevimi yerine getirmeye geldim. Şu anda 60 kişilik bir çalışan kadromuz var. En fazla 170-180 kontenjanlı bir okuluz. Zaten önümüzdeki seneye de tamamen dolmuş görünüyor şu haliyle. Ben az, öz, anaokulu, ilkokul, ortaokulda devam eden, kendime göre geliri olan, muhteşem projeler yapan, dünyanın her yerine örnek olan ki şu anda Finlandiya'sı, Almanya'sı, İtalya'sı, Meksika'sı birçok yerden bana yazıyorlar. Bir buradaki eğitim modelini görmek için tarladaki çocukların çalışmaları, çiftlik hayvanları, kendi çocukların kendi oyuncağını dikmeleri, biraz köy enstitüsü modelinin gitmesi, biraz batılı modelin olması, öğretmenlerin kendi işini yapıyor olması, hiyerarşinin olmaması, müdür gibi bir kavramın kurumda olmaması, kişilerin bireysel kararlarını verebiliyor olması, yani her açıdan kendine has bir kurum. En doğru iş butik yapılan, az insanla yapılan, insana odaklı, yaratıcılık dolu, özveri dolu iştir. Eğer ben şubeleşirsem, çok okul açarsam bir süre sonra finansal kısımlara odaklanacağım. Kaç lira kredi aldım, kaç lira kredi ödemesi yaptım, kaç çocuk geldi. O bir süre sonra farkında olmadan benim için çocuk kafası sayan bir hale gelecek. Bunun gideceği sonuçları bildiğim için diyorum ki Begüm yerinde kalmalısın. Yerinde az insanla, öz insanla devam etmelisin. Adalet ve denge duygusuna çok dikkat etmelisin. Doğru beslenmeye çok önem vermelisin. Kütahya'da kocaman bir 150 dönümlük bir tarlamız var. Orada çocuklarla ekiyoruz, biçiyoruz. Tamamen doğal gübreler, hayvan gübreleriyle ilaç hiç kullanmıyoruz. Bir dönüm tarladan size farz edelim 20 kilo normal şartta ürün çıkacakken biz 10 kilo ile yetiniyoruz. Diyoruz ki biz fazla ilaç verirsek çok ürün alırız ama beslenmede hatalar yaparız. Bu yüzden doğru eğitimin önce iyi beslenmeden geçtiğini düşünüyoruz. Kocaman bir köy ambarımız var. Onu da köyümüzden getirdik. 300 senelik buraya kurduk. Nohutumuz, unumuz, bulgurumuz, her şeyimiz tarlamızdan. Aşçımız, şefimiz bu alanda uzman, bu alanda eğitimlerini tamamlamış çok kıymetli bir şef. Yardımcıları aynı şekilde öyle. Muhteşem lezzetli yemeklerimiz vardır. Hayvan çiftliğimiz bile vardır Kütahya'da. Yani etleri oradaki keçi ve koyun etidir. Büyük hayvan eti bile kullanmayız yemeklerimizde. Bunların hepsini incelerim, araştırırım. Zaten kendim de bir çiftçiyim. İşte bu da çocukluğumdan geliyor.
Ülkemizin önü çok açık. Genç kızlarımızın önü çok açık. Kadınlarımızın önü çok açık. Yeter ki bir erkek çocuklarımızı yetiştirirken paşa yapmayalım onları. Onları hayata kazandırmaya çalışalım, birey yapalım. Eşlerine, kız arkadaşlarına, hanımlara iyi davranan, onları kendilerinden gören bireyler yapalım. Biz kadınlar enerjimizi orada burada dedikodularla, işte birilerine çanta göstererek, takı göstererek harcamayalım. Çünkü biz bunun çok ötesinde bir potansiyele sahibiz. Güvenin bana. Yapacağınız ilk adımı atmak, o evlerimize evet temizliklere odaklanalım ama hepsini dengesiyle 1 saat temizlik yapıyorsak 3 saat el işlemeleri yapalım. Ahşap boyama yapalım, terzilik yapalım, kitap okuyalım, seyahat yapalım ama beynimizi hep dolduralım. Biz Türk kadınlarına bu güç var. Bana güvenin. Ben bir Türk kadınıyım.